Eğitimde bakış açısını yenilemek lazım. Mevcudun ötesinde yeni bir adım atmak lazım. Eski köye yeni adetler getirmek lazım ve başımıza da icatlar çıkartmak lazım. O yüzden mevcut bilginin nakledilmesi yerine öğrencilerimizin hayal etme gücünü geliştirmek, üst düzey öğrenme becerilerini geliştirmek, soyut düşünme becerilerini geliştirmek, onlara salt anlamda bilgi aktarmak yerine öğrenmenin yollarını açmak en kıymetli hazine.